Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam ayarlamadım. Arkadaşlar bugün sizlerle Leon boyayacağız arkadaşlar. Birazcık ben şurada birazcık boyadım arkadaşlar. Şöyle. Ama sonra gerisini hiç boyamadım arkadaşlar. Bakarak yapacağım. Çünkü Leon'u bilmiyorum arkadaşlar. Koyayım şöyle. Tamam arkadaşlar. Pastel boyalarımız arkadaşlar var. Şimdi önce Leon'un şurası var arkadaşlar. Tamam. Şuradaki yerim. Şu sarı yeri. Onu yapacağım arkadaşlar. Yanlışlıkla yani çıktı arkadaşlar. Şimdi boyayacağım pastelle. Bakın. Boyuyorum arkadaşlar. Durun. Bir şey yapayım. Tamam. Kamerayı tam ayarlayamamışım arkadaşlar. Boyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar 10 üzerinden puanlayayım arkadaşlar. Oluyor. Arkadaşlar şimdi sarı tarafını tamamladım. Şimdi başka sarı tarafı var mı? Yok. Arkadaşlar şimdi de şeyini yapacağım. Tel rengini tam tutturmam lazım. Şu bence. Arkadaşlar bununla boyuyorum tel rengini. Sağ renk güzel, güzel renktir arkadaşlar. Tam uydu galiba arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar tamamladım arkadaşlar. Şimdi şeylerini, tişörtünü yapacağım. Tişörtü de yeşilli galiba. Evet, zaten burada var. Galiba niye diyorsam. Şöyle boyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı da tamamladım. Bence güzel oldu. Arkadaşlar Leon'umu 10 üzerinden puanlayın. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neden arkadaşlar? Arkadaşlar geldim şimdi. Lan. Şurada arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Leon'un şurada şeyi var ya arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şurada şapkasının arkasında bir şey var ya arkadaşlar. İşte şimdi onu yapacağım. Kırmızı mı? Arkadaşlar bu kırmızı mı? Dur bir şey daha göstereceğim. Ve bu. Arkadaşlar bu 3 tane kırmızı var. Burada bundan renk tonu ne? Bakın bu kırmızıya daha çok benziyor. Galiba bu kırmızı. Bu. Yine yerleştirdim. Evet bu kırmızıymış. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kafasındaki şunlar var ya arkadaşlar. Şimdi onları yapacağım. Galiba şu. Bu arkadaşlar. Bu. Birazcık taşıdım ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz Gormiti'yi izlediniz mi? Ben 16. bölümün 21. dakikasında kaldım. Ondan sonra videodayım arkadaşlar şu an. Oğlum. Yani ondan sonra zaten anamın film. Ben arkadaşlar bastırarak boyuyorum. Çok bastırarak boyuyorum ama bastırmamın sebebi daha iyi olması. Bir de öldü maalesef arkadaşlar. Öldü ama neyse. Diğer ucunu kullanalım.
Aman. Arkadaşlar böyle bir şeyiniz varsa ne yapın biliyor musunuz? Böyle yırt. Ama çok iyi şöyle. Aman. Heh. Tamam. Gevşek. Heh. Böyle yapın arkadaşlar. Öyle çöpe atmayın. Oğlum evet. Arkadaşlar çok iyi oluyor. Bayağı iyi oluyor. Oğlum siyah değil miymiş ya? Arkadaşlar kafa kısmını yaptım. Bakın. Kafa kısmını yaptım. Şimdi ceketini yapacağım arkadaşlar. Şimdi yeşile boyuyoruz yine. Şu sıkalmıştık. Arkadaşlar ceketini nasıl tasarladım? Şimdi şuradaki şeyi kaldı. Fermuarı kaldı. Ha, gri var mı bunun? Gri. Gri yokmuş arkadaşlar. O zaman yapamayacağız. Ya da çok değişik bir renk yapacağım ya da ya.
Sarıyla bunu karıştır. Çok değişik olacak ama önce sarıyı kullanayım. Acaba ne renk olacak arkadaşlar? Harbiden çok değişik bir renk elde ettim arkadaşlar, bakın. Mavi gerekiyor şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mavi yapacağım. Arkadaşlar sırada ne boyayayım yorumlara yazın. Şimdi şurası mavi olacak. Şurada kırmızı yapacağız. Şimdi ne? Dur lan. Heh, şunu şey yapacağım arkadaşlar. Rengini olacak. Arkadaşlar durun. Kapıyı kapatsana.
Ay. Anne, ben bunu doldurursun.
Turuncu gerekiyor arkadaşlar. Turuncu. Heh bu. Kapıyı kapatsana.
Ay.
Hı.
Elindeyim abi.
Şimdi şortu. Şortu mor arkadaşlar. Oğlum bu mor değilmiş ya.
Elif. Kim tuvaletin kapısını açtı?
Olacak kendisi açılıyor.
E, kapatsana doğru düzgün. İki oluyor arkadaşlar bu. Yine tel rengi arkadaşlar. Kullanacağız. Arkadaşlar, annem pastel boyuyorsun ya, ondan sonra üstünde değişik bir tane toz kalıyor. İşte ayağında toz varmış. Ben böyle boyadım. Karıştı renkler. Arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar, bu mu daha iyi? Ah dur. Bu mu daha iyi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bay bay.